Herkese merhaba. Bugün 14 yılda bir gerçekleşen Uranüs-Jüpiter kavuşumu gerçekleşti. Bu konu neden bu kadar önemli? Neden birçok astrolog gerçekten Jüpiter-Uranüs kavuşumundan bu kadar çok bahsetmekte? Kısa haliyle şuna değinmek istiyorum öncelikle. Jüpiter, Uranüs gezegenleri anlatmam gerekirse Jüpiter bolluk ve bereketi temsil etmekte. Şimdi ilk olarak gerçekten bizim doğum haritamızda hangi evde? Biz hangi alanlarda bolluk ve bereket içerisindeyiz? Fırsatlarımızı değerlendirirsek. Bunun birçok açıları var. Birçok yerden bakmamız gereken bir konu. Onu başka videolarda değinmek istiyorum. Uranüs ise bizim iç dünyamız, kafa yapımız, bilinçaltımız, bilinçaltımızdaki yetenekler, düşüncelerimiz, böyle düşünebiliriz. Bu kavuşum bize neler söylüyor, neleri çağrıştırıyor, nelerden fırsat getirecek? Bunlara değinmek istiyorum bu videoda. Şimdi öncelikle niyetimizi temiz tutmakta başlamamız gerekiyor. Sakince kalalım. Düşündüğümüz zaman hayatımızda hangi yönde değişiklikler istiyoruz? Kimimiz para istiyoruz, kimimiz arkadaş, kimimiz huzur. Diyelim ki biz hayatımıza bolluk ve bereket açısından paranın gelmesini istiyoruz. İhtiyacımız var. Burada önemli olan nokta paranın neden gelmesini istiyoruz. Bunu sakince kalarak düşünmemiz gerekiyor. İyiye kullanıp kullanmadığımızı evrene birazcık da olsa ispatlamamız gerekiyor. Çünkü niyet çok önemli. Arkadaşlar bizler kullandığımız kelimelerin evrene yayılarak bize karma etkisiyle gerçekten nasıl geldiğini bilseydik, tahmin edebilseydik, o kadar fazla ki düşündüğümüzden de fazla bu enerji. Her kelimemize çok fazla dikkat ederdik. Yani biz para istiyorsak eğer gerçekten oturun sakince bir kağıda bu gece yazın. Parayı neden istiyoruz? Burada şuna değinmek istiyorum özellikle. Birisine bir borcunuz var diyelim. Bunu ödemek için istiyorsunuz. Kağıda borcumu ödemek istiyorum gibi bir cümle yazmayın. Çünkü bu enerji sisteminde olumsuz bir cümle. Borcu çekersiniz. Ama parayı neden istiyorsunuz? Huzurlu olacağınız için, mutlu olacağınız için, kendinizi iyi hissedeceğiniz için, kendinize ve çevrenize bir şeyler yapmak istediğiniz için. Bolluk ve bereketlik için para istiyorum. Yurt dışına çıkmak için para istiyorum. Gezmek için para istiyorum. Ve bunu yazdıktan sonra sizden hayal kurmanızı isteyeceğim. İstediğiniz şeyi yapmışsınız ve yaşıyormuşsunuz gibi. Bu çok önemli bir sistemdir. 3-6-9 tekniğine dayanır. Bunu da diğer videolarda değinmek istiyorum. Şu an gerçekten Uranüs-Jüpiter kavuşumuna bahsetmek istiyorum. Niyetinizi temizleyin. Düşüncelerinizi gerçekten iyiye çekmeye çalışın. Ne istediğinizden emin olun. Ve inanın Uranüs-Jüpiter kavuşumu size beklemediğiniz bir anda, beklemediğiniz fırsatlar sunacaktır. Ama niyetimizi temiz tutmamız lazım. Yurt dışına gitmek istiyorum mu düşündüm. Kağıda yazdım. Yurt dışına gezmek istiyorum. Bu gece yattım yatağıma. Çok rahatım. Ve ne yapıyorum? Yurt dışına valizimi hazırlarken hayal ediyorum. Gittiğimi hayal ediyorum. Olmuş gibi.
Şimdi evren bize gerçekten düşündüğümüzden daha fazla fırsatlar sunmakta. Biz beynimizle oynarsak, o istediğimiz, o hayalimizi olmuş gibi yaşarsak eğer evren onu bize sunacaktır, buna emin olun. Hayalimi kurdum. Mutlu mu olmak istiyorum bu yıl? Gidin bir çocuğu, birisini mutlu edin, ihtiyacı olan bir insanı. Huzur mu istiyorum? Çevrenizi huzurlu tutun, kendinizi huzurlu tutun. Enerjinizi hangi yönde yöneltirseniz o yönde fırsatlar gelecektir. Kafa karışıklığı yaşıyor olabilirsiniz. Bunu indirgememiz gerekiyor gerçekten bu süreçte. Net fikirlerle, net şeylerle devam etmemiz gerekiyor. Karışıklıkları gerçekten kafanızda, zihninizde en azından halledin. Somutlaştıramıyorsanız evren onu somutlaştıracaktır. Siz zihninizde başlayın. Önce gerçekten bu karma etkisini hissedeceksiniz bu yıl. Çünkü dediğim gibi 14 yılda bir gerçekleşen bir olay bu. Bunu kullanmamız gerekiyor. Huzurlu olmak istiyorsanız huzurlu edin dedim. Niyetinizi temiz tutun, iyilik yapın. Gülmek istiyorsanız gerçekten bugün gülün. İnsanları güldürün, çevrenizi güldürün. Bedeninizi temiz tutun, ruhunuzu temiz tutun. Meditasyon yapın, dua edin. Unutmayın, meditasyon da bir dua biçimidir. Nasıl mutlu oluyorsanız, ruhunuz zaten sizi oraya yönlendirecektir. Yeter ki kendinize kalmayla başlayın. Ve bu gece gerçekten kısık bir müzik açın, bir mum yakın, tütsü sizi rahatlatıyorsa tütsü yakın. Neyden hoşlanıyorsanız kendinizle kalın ve isteklerinizi bir kağıda olumlu kelimelerle yazın ve hayalini kurun. Göreceksiniz Jüpiter Uranüs kavuşumu size bir sürü fırsatlar getirecek ve bu büyük bir ihtimalle ani olacak.